Şimdi burada Serdar abi, biz bu kurbiyet ve akrebiyet meselesini çok tabii şey yaparız ama bir türlü de e, bunun yaşanabilir, uygulanabilir bir manasını ben şahsen çok da bulamadım şimdiye kadar yani.
Hmm.
Tarif ediyor işte kurbiyet şudur, akrebiyet budur. Ama burada bir şey dikkatimi çekiyor. Nedir o? <clears throat> Akrebiyet-i ilahinin inkişafı.
Evet abi.
İnkişaf nedir? Yani ortaya çıkması yani. Yani senin Allah'ın sana yakın olduğunu sana görünmesi diyelim yani. Değil mi?
Zaten var. Fark edilmesi.
E var, fark edilmesi. Akrebiyet-i ilahinin inkişafı.
Hı hı.
Zannediyorum buradan başka bir yerde diyor ki incizabı. İnkişaf ve incizap. Yani mesela Cenab-ı Hakk'ın işte rahmeti dediğimiz zaman neyi kastediyoruz biz? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti insanı kuşatmıştır dediğimizde neyi kastediyoruz? Anasır erbaa dediğimiz hava, su, güneş, toprak
Evet.
ve bunların bunlardan Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bütün mevcudat ve mahlukat Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin eserleri yani. Değil mi? Bunlar bizi kucaklamış yani.
Hı hı.
İşte o mevcudat ve mahlukattaki bizim tefekkürümüz, bizim Esma-i Hüsna'ya e, karşı e, duruşumuz ve esmanın bizde zuhuru, tezahürü, görünmesi meselesi bize akrebiyet ilahiyeyi acaba e, biraz e, şey yaptırır mı, keşfettirir mi?
Kapı açar mı?
Açar mı? Yani akrebiyet ilahinin inkişafı, inkişafı ve incizabı.
Evet.
Bakalım belki ileride karşımıza çıkar. Evet. Hak'tan, miracın batını velayettir. Halktan hakka gitmiş. Zahiri miraç risalettir. Hak'tan halka geliyor. Velayet kurbiyet meratibinde suluktur. Velayet kurbiyet meratibinde suluktur. Yani Cenab-ı Allah sana her şeyden çok yakın ama sen ondan nihayet uzaksın. Çok meratibin tayyine, mertebelere geçmene ve bir derece zamana muhtaçtır. Nur-u azam olan risalet ise, en büyük nur olan risalet ise akrebiyet-i ilahinin inkişafı sırrına bakar ki, akrebiyet-i ilahinin inkişafı sırrına bakar ki bir an seyyale kafidir. Onun için hadiste denilmiş, bir anda dönmüş gelmiş.